Ayet inkar ediyorlar, ayet. Hadisleri bıraktık, ayet inkar ediyorlar. Kur'an'ın yeniden yazılmasını konuşuyorlar, tartışıyorlar. Ya benim gördüğüm rüyalar sahih değil. Olabilir mi? El cevap olabilir. Açık açık konuşuyorum şimdi artık. Ya gördüklerim sahih değil benim. Gördüklerim sahihse evet, yeni Kur'an yazmaya çalışıyorlar. Ve ilahiyat eliyle yapıyorlar bunu. Kendilerince konsensüs kurmuşlar. Bir sürü üniversitelerden böyle yazışıyorlar kendilerince. İçinde evrenselciler, tarihselciler, Kur'an-ı Kerim ayetlerinin inkarları var. Bu ayet tarihseldir, uygulanamaz. Bunu kaldırmamız lazım rafa. Ama bunu rafa kaldırmayalım ya. Kur'an-ı Kerim'den bunu kaldıralım. Bunu direkt musaflardan kaldırmayı hedefleyemiyorlar şu anda. Ama ve lakin hani var ya Türkçe Kur'an-ı Kerimler, onlardan kaldırmayı düşünüyorlar. Muhtasar Kur'an çıkardıkları anda sizin gözünüzün önüne bilin ki bu iş koptu gidiyor. Muhtasar. Hani Buhari'nin muhtasarını çıkarıyor ya, Tirmizi'nin muhtasarını çıkarıyor ya. Muhtasar ne? İçlerinden ayıklıyor lazım olacak olanları, muhtasar bir Buhari çıkarıyor. Biz bakıyoruz, tamam diyoruz, Buhari'nin muhtasar. Yani almış mesela muhtasar bir tefsir. 15 ciltlik tefsiri 5 ciltte indirmiş. Muhtasar yapmış. Buhari işte 16 ciltlik bu muhtasar yapmış. 5 ciltte indirmiş. Bakın Kur'an-ı Kerim'i de aynı yapacaklar. Uyanmayacaksınız. Onu Türkçe yayınlayacaklar, anlamayacaksınız. Beni o zaman anlayacaksınız, iş işten geçecek.